Herkese merhabalar. Bu video başlığından da gördüğünüz üzere Stardew Valley'deki ev düzenimi sizlere göstermek isterim. Böyle kısa bir videoyla. Çok saçma sapan gelebilir. Çünkü ben oyunu ne zamandır oyn-, e, çok uzun süredir oynuyorum ama ilk defa böyle bir ev düzeni yaptım. Bu nedenin videosunu çekeyim. Neden olmasın ki? Ev turu videoma hoş geldiniz yani. Bir nevi ev turu, ev vlogu. Burada Zencefil Adası'ndaki evime de gideceğiz. Ama önce buradaki evimizden başlayalım. Şöyle. Mutfakla salonu ayırmak için şöyle şu, şunları kullandım. Bir dakika gelirsen tatlım. Heh. Bu zemin bölücüyü kullandım ve böyle çok hoş oldu. Size de fikir olsun. Bir dakika. Heh. Şuraya kahve makinesini koydum. Bu görev yapılınca alınıyor. Şöyle dolaplar malaplar. Burası mutfak. Burası da kiler. Bunun da ayrı videosu gelecek. Bunun böyle kullanımı nasıl yapabilirsiniz onun hakkında. Ve videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Buraya telefonu koydum. Böyle bu, bütün eve bu camlardan koydum. Bir de buraya şömine koydum. Şöyle bir tane tabure koydum. Bu dönmüyor. Bu böyle dönse daha güzel olurdu ama dönmedi, ama ben böyle kullanmak istedim. Şöyle burasını oturma odası yaptım. Şöyle. Bunu size fikir olması açısından çekiyorum. Biraz saçma gelebilir ama. Böyle burasını da ikinci yatak odası olarak düşündüm. Şöyle tam bir ev ortamı. Komodinleri koydum böyle üstüne, e, lambaları da koydum. Burası böyle ikinci yatak odası gibi yaptım. Üst katı da burası böyle. Burasını da bölüp dikiş odası gibi yaptım. Kıyafet odası. Şöyle iki tane şey koydum. Buraya da böyle bunları yerleştirdim. Bunu ve bunu. Hatta şöyle iki tane yün koyayım. Hı. Burasını da dikiş odası olarak tasarladım. Çok güzel oldu böyle. Hani kapıdan giriyormuş gibi sanki. Burası da ana yatak odam. Burası böyle kıyafet dolabım. Şöyle. Buraya halı olabilirmiş. Burasını da çalışma odası gibi tasarladım. Şöyle takvim koydum. Böyle bir tane dünya küresi. Şöyle kitaplık falan. Buraya da bilgisayar ve sandalye. Burasını çalışma odası olarak tasarladım.
Şimdi Zencefil Adası'nda görüşmek üzere. Evet, Zencefil Adası'ndaki evime hoş geldiniz. Şöyle şurasını da size fikir olması açısından. Evet, girişimizde bizi mutfak karşılıyor. Şöyle buraya hiçbir şey yapmadım. Sadece yerini değiştirdim. Burasını da böyle yemek odası, şöyle bir yemek masası koydum. Sandalyeler ortalanmıyor. Sonra da şöyle oturma odası yaptım. Burasını da böyle bir kitaplık koydum küçük. Bir de böyle iki tane sandalye. Bir de şöyle masa. Buranın yatak odası çok güzel oldu bence. Korsanlı yatak. Şöyle takvimimiz. Aa, buraya telefon koymamışım. Şu anda fark ettim. Şöyle de lambalardan koydum. Çok güzel oldu burası da. Böyle. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz ve kanalıma abone olursanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.